Sen de ye, siz de ye.
Bir şey söyleme hakkını kendinde bulan bazı insanların olduğunu fark ettim. Koreli eşim yazıyorum. E çünkü Koreli uluslararası bir evlilik olduğu için bunu da arayan insanlar, biz Türkiye'deyiz. Arkadaşlar merhaba. Sesimiz geliyor mu? Biz şu anda uzun bir aradan sonra video çekmeye karar verdik. Verdim daha doğrusu. Aslında çok niyetliydim ama sürekli unutuyordum. Ee, meşguldüm. Ondan sonra işler peş peşe geldi. O yüzden Türkiye'ye geldik. Türkiye'de çekeceğim diye söz verdim kendime. İnşallah gelişimizin ikinci haftasında çekmeye kararlıyım dedim ve çektim bu hafta içerisinde. Şimdi e, ses çok geliyor. Aslında burada çekmeyecektim ama yine böyle arabadaydık, sürekli etrafa falan bakıyorduk. O yüzden e, çekemedik. Tam böyle yemeğe geldik. Aksu'da böyle bir köfteci var. Ünlü, bizim hep geldiğimiz, Jeon da biliyor. Oraya geldik. Şöyle.
Çok güzel.
Şöyle göster aşkım tekrar.
Sen de ye, siz de ye.
Aynen. Bunu yemeye geldik. Burada ünlü olduğu için. Jeon da burayı çok seviyor.
Bye bye.
Şimdi ben size bu arada açıklamalar yapacağım. Neden hani bu kadar uzun süreli boş bıraktım, neden buraya eklemedim? Özel bir sebebi olmasa bile size tekrar konuşacağım. Şöyle bir ortamdayız bu arada. Ee, müzik de geliyor, biraz çekiniyorum çekmeye. Birazdan daha sakin bir ortamda çekeceğim. E, şu an yemek yiyeceğiz. Belki yemeği çekerim yine biraz. Hadi görüşmek üzere. Birazdan konuşmalı video gelecek. Köfte. Buranın köftesini çok seviyoruz. Salata zaten Türkiye'de hep bol oluyor. Tabii ki Antalya'nın piyazı. Şöyle tatlısıyla falan da filan da. Jeon çok seviyor bu arada piyazı. Bayılıyor yani. Köfte piyaz zaten Antalya'ysa.
Two thousand years later.
Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Biraz önce köfteciye gitmiştik. Böyle mini bir açıklama hem de vlog olsun dedim. Vlog olmadı, bir açıklama videosu gibi olacak. Son zamanlarda video eklemiyorum. En çok gelen sorulardan birisi neden? Şimdi öncelikle e, bilerek bir eklememekten ziyade doktora çalışmaları sebebiyle bayağı meşguliyet vardı. Ondan dolayı aklıma böyle Instagram'a story falan atarken bile çok gelmedi yani bir şeyler eklemek. E, ama bu sorumsuzluk olarak algılanmazsa sevinirim. Açıkçası böyle ben çok video ekliyordum aslında, biliyorsunuz hani haftada bir kere iki kere vesaire. Ama sonra böyle insanların, şimdi anlayacaksınız ne dediğimi, gereksiz böyle duyar kasma olayını çok fark ediyorum yorumlarda. Ama bu yüz tane yorum geliyorsa bir iki tanesi böyle. Asla takılma dediniz bana. Böyle yazılanlara bakıyorum. Bir şey bulmak için ararsın ve bulursun, onu yazarsın ya. Gereksiz duyar kasmalar. İşte şunu niye böyle yaptın, onu niye böyle yaptın. Şunu diyebilirsiniz bana.
Begüm sen buraya video koyuyorsan bu yorumları almaya da kendini alıştırmalısın. Zaten görüyorsunuzdur ben tek tek e, onlarla iletişimdeyim. Onlara cevap veriyorum ama hep nezaketimi korumaya çalışıyorum. E, elimden geleni cevap vermeye çalışıyorum, yardımcı olmaya çalışıyorum. Böyle olduğumu görüp de bir şey söyleme hakkını kendinde bulan bazı insanların olduğunu fark ettim. Bana aynı şekilde o nezaketi koruyan, e, aynı çizgiye sahip olan, aynı duyarlılığı gösteren insanlara öyle davranıyorum bir tek. Videolarda ben vlogum tabii ki benim eşim de ailem olduğu için o da tabii ki giriyor. O da girdiği için genellikle onunla böyle aktivite olsun, bir yere gitme olsun yapıyoruz bir şeyler. E, onu katıyorum. Onda mesela şey yazıyorum, yabancı eşim yazdım bir kere. E, çünkü yabancı, Koreli eşim yazıyorum. E çünkü Koreli, yani ben onu hani şey yapsın diye değil, böyle çok böyle videom of üstüne geçsin de insanlar ona baksın, hani özellikle izlensin. Özellikle yaptığım bir şey yok. Eğer benim eşim Kanadalı olsaydı Kanadalı eşim yazardım, yabancı eşim yazardım yine. Hani neden? Çünkü international, uluslararası bir evlilik olduğu için bunu da arayan insanlar var. Bu hayatı merak edenler için de ayrıca bir vlog kanalı bu. Sadece benim eğitim de var içinde, başka şeyler de var ama yabancı evliliklere ilgisi olan veya o tarz evlilikler içerisinde bulunan insanlar da belki birbirleriyle iletişime geçmek istiyorlar. O yüzden bunu özellikle belirtme gereği duyuyorum. Hayır, bu Kore olduğu için değil. Başka ülke olsaydı başka ülke yazardım. Ben oraya gittim okumaya. Orada okurken, yıllar boyu okurken, çalışırken eşimle tanıştım, evlendim. Hani benim özel olarak buraya gelmiş de ben buraya evlenerek gelenlere hiçbir şey demiyorum ama ben buraya evlenerek gelmedim. Ben burada zaten hayatımı okumaya, doktora yapmaya geldim, çalıştım. Uzun yıllardır tek başıma yaşıyorum. Sonra da eşimle tanıştım. Hani ortamda bulunan ne oluyor? Koreliler oluyor. Koreliyle tanışıyorsun. Ve birbirimizi sevdik, evlendik. Yabancı evlilik içinde olduğum için bunu arayan insanlara da biraz yardım etmek için, bulmasına kolaylık sağlamak için eklemiştim ama biraz kendim de irite oldum sanırım. Ya ben böyle görünmek istemiyorum. Hani benim vlog kanalım bu. Tamam, Kore'de olduğum için çekiyorum. Başka bir ülkedeyim ama ben eğer bir Hollanda'ya gitseydim orada da çekerim. Türkiye'de yaşasam bu Türkiye'de çekerim. Hani ondan benim yabancı eşim var diye çekmiyorum sadece bunu. Zaten ben yabancı bir yerde yaşamaya geldim eşimden önce. Farklı bir hayatı deneyimle, deneyimlemeye geldim. Farklılıkları göstermek hem de kendim e, hitabetimin olduğunu düşündüğüm için YouTube'a başlamaya karar verdim. Bundan dolayı yanlış anlaşılmak da beni çok böyle biraz irite etti. Yani böyle görünce videonun başlıklarını vesaire dedim ki yanlış mı yapıyorum, bir düşüneyim. İşte bu gibi sebeplerle ben böyle e, bir ara verdim. Ben yine devam edeceğim. Video çekmeyi çok istiyorum. Neden istemeyeyim? Çünkü çok güzel mesajlar geliyor. Niye, niye gittin Begüm'cüm, neredesin, iyi misin, eklemiyorsun, bir şey mi oldu?
D M'den atıyorsunuz işte biz seni bekliyoruz lütfen. Yorumlarınıza çok teşekkür ederim. Bu arada e, biz Türkiye'deyiz. Türkiye'ye geldik. Saçıma kahkül kestirdim. Annem dedi ki çok şey olmuş saçların, bakımsız hale gelmiş. Biraz böyle kendine çeki düzen ver. Bırakmıştım kendimi o meşguliyetle. Kahkül kestirdim. Nasıl olmuş, beğendiniz mi? İkincisi Türkiye'ye bir ayı aşkın ziyarete geldik. Ee, o yüzden burada olacağım. Merak edenler oluyor hala Antalya'da mısın diye. Ben Antalyalıyım bu arada. Antalya'dayız. İstanbul'da biraz gezdik. Şimdi buradayız. Ee, merak edenler için eğer görürseniz de beni mutlaka selam verirseniz de çok mutlu olurum. Haberiniz olsun. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ve her zaman dediğim gibi beni sevmeyi unutmayın. Hoşça kalın.